Bismillahirrahmanirrahim. Hoca efendi, anam sana gelecek.
Ne ki ananın derdi?
Dert bende, deva sende. Bismillah.
Ne itip duruyorsun ula?
Sus günah, abdest alıyorsun eşşoğlu eşek. Neûzübillah. Beni okutacak sana. Kara sevda olmuşam çünkü.
Hiç öyle bir hal görmüyorum sende.
Bir yüzlük var sana helalinden. Çarem de şu Gülo'yla evlenmem. Anamı razı et.
Çok az. İki yüzlük bir de horoz. Hem de iri.
Nereden bulam horozu? 150 kaymeverem sulf olak.
Kurtarmaz, bir de tavuk.
Anlaştık. Allah! <laughs>
Horoz, tavuk, iki yüzlük. Valla bir bok karıştırıyor bu Feyzo.